Uh. Do, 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 za, ey. Ya. Uh. Ya. iki yüz ey. Sikimde mi değil bebek, elimde mi değil? Ellerini bağladım, alıyorum pain. Yatakta bir makinayım, hadi öne eğil. Fulluyorum sesi yani açıyorum gain. No pain no gain, kafandaki benim. Style'in bebeğim, kuro maç benim. Fast car fast life, money like a rain. Sanıyorum adım Bruce yanımda Wayne. Ah, akar damarlarım ice, ice vein. İbre iki yüz ah, fast lane. İki tane Glock ah, Max Payne. Evet bu da benim ah, mesleğim. Akar, akar damarlarım ice, ice vein. İbre iki yüz ah, fast lane. İki tane Glock ah, Max Payne. Evet bu da benim ah. Alo alo alo, kafam gene mi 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 milyon ah. Tamam tamam tamam, masamızda Dom Perignon ah. dokuz milim milim belimizde hiç sorun yok ah. Hadi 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 çıkart üstünü, jartiyer diyor ah. Değilim bir rapper hala sikim ah. Simsiyah batıyorum Amerika'dan. Detoksluyorum kendimi şarkılarımda. Bilmiyorum kendimi tutamadım ah. Bugün yine yenisini bulamadım ah. Manitam diğeri de Latina. Karıştırdım bebek yine Xanax Lyrica. Sigaramız Kali paket hep sativa. Arıyor beni gece ex manitan ah. Hoplarım hepsi akıtıyor kan ah. No fear no peace ekip militan ah. Yarı insanım bebek yarı makina. Arıyor beni gece ex manitan ah. Hoplarım hepsi akıtıyor kan ah. No fear no peace ekip militan. Yarı insanım bebek yarı makina ah. Hayatım bir loop yani bunalıyorum. Bugün yine yenisini bulamıyorum. Tribine hallerine deliriyorum. İçimdeki canavarı tutamıyorum. Hayatım bir loop yani bunalıyorum. Bugün yine yenisini bulamıyorum. Tribine hallerine deliriyorum. İçimdeki canavarı tutamıyorum. Twitter'da oluyorum bugün yine hashtag. Çantam içi para dolu, güç dolu backpack. Sözüm olsun hepinizi düşüreceğim tek tek. Twitter'da hashtag dostu yapar kart çek. Uh, uh, Telegram'ım tic tac. Sürüyorum Big Benz, bize para bitmez. Aldım yine Rick Benz, iki duman Batman. Yapıyorum müzik bebek kazanırız Big Benz. Big Benz kazanırız bebek hadi Big Benz. Hadi bir Benz ya da bir Benz. Seni sikmem seni sikmem.
Salak amına, hala iki bin yirmideki U M P zannediyor.
Heh.
Lan ha girdi amına.
Davut iyi izle. Bir mermi attım. Adamlar
Oğlum B mid adam.
Allah'ın.